Evet, çok hızlı bir şekilde bir alışveriş yaptım. Ee, kızlara bundan aldım bir tane. Şuraya koyalım. İki tane büyük böyle ekmek aldım. Bunları dilim dilim kesebiliyoruz. Yol için kendime iki tane bundan, bir tane bundan aldım. Varsa kahvaltılık için bunlardan aldım. Bir muz aldım. Bir de bir paket böyle çilek aldım. beş yüz gram. Bir de bir içeceğim var arkadaşlar. Elmalı, sodalı karışık. Ee, on beş euro on iki sent tuttu. Şu ekmekler doksan sekiz sent. Şu uzun olanlar doksan dokuz sent. Şu altmış beş sent. Tatlı bir şey yok. Ay, altmış dokuz, özür dilerim. Bagetler bir seksen beş şu uzunlar. Muz da bir kilo elli gel, yok bir kilo kırk altı gelmiş. Ee, bir euro on dokuz sentmiş kilosu. bir euro yirmi dört sent. Çilekler üç doksan dokuz, elma suyu da e, şöyle yapalım, kırk beş sentmiş arkadaşlar. Böyle biraz acelemiz var. Hastaneye yetişeceğiz. Şimdi poşetlere yerleştireceğim. Ondan sonra yolda görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Arabadan güzel bir günaydın. Saat sekiz. Şimdi Afra'yla e, doktor kontrolüne gidiyoruz. E, yaklaşık bir yarım saat kırk dakika yolumuz var. Sa- e, hava on beş derece, çok güzel. Şimdi yollar bayağı dolu sabah olduğu için. E, bakalım nasıl bir trafik bizi bekliyor arkadaşlar. E, bakalım bugün zaten e, evde kadın var. E, böyle haftada bir iki bana eve kadın geliyor. E, işte kontrollerim olduğu zaman terapimiz oluyor bazen ona gittiğimiz zaman. O şekilde bir e, diğer iki çocuğa bakan birisi oluyor. E, eşim de evde şu anda ama e, yine de hani birinin bakması iyi oluyor. Gece bazen uyanıyoruz, gündüz bazen uyanıyoruz. O şekilde e, çocuklara, arkadan size selam veriyor. E, gece çocuklar için kalktığımız için bazen e, bizim için de ya da genel olarak bazen çocukları bırakıyoruz. Biz e, birkaç saat kahve içmeye gidiyoruz gibi e, ihtiyaç oluyor malum. O yüzden o şekilde bir e, şey yapıyoruz arkadaşlar. E, bu da zaten kendimiz ödüyoruz. Geliyor. Devletten falan bir şey değil. E, onu ben e, kendim tercih ettim çünkü e, üç tane çocuğa tek başıma bakıyorum.
Ailemiz yakında değil. Benim ailem de onun ailesi de burada değiller. O yüzden e, o açıdan diyeyim. Yani burada benim benim çevrem burada daha fazla ama e, yine de etrafımızda hani öyle tek tük ay akraba üyeleri var. O sebepten de zaten şeyimiz yok. Ee, ne derler? Kesinlikle hani çocuklara biri baksın da biz şöyle yapalım da, çünkü bunu çok duyuyorum. Tek çocukta bile çoğu arkadaşım aa işte annem bakmasa kafayı yerim falan yapıyor. Maalesef benim öyle bir lüksüm yok. O yüzden de ben de böyle bir çözüm buldum. Evet, çok pahalı gerçekten, e, bu da çok pahalı. Ama en azından e, doktor kontrollerine vesaire gittiğim zaman tek olmak istiyorum. Çünkü e, benim için zaten zorlu bir süreç oluyor. E, bu şekilde mesela şimdi ayda bir sefer en az kontrollerimiz var. Şu anda ameliyattan dolayı bir hafta sonra, iki hafta sonra falan hep e, randevu verdiler. E, o şekilde şimdi e, işte ev temizliğime biraz yardım ediyorlar ama özellikle çoğunlukla çocukların bakımı, özellikle de büyük oğlum için. Çünkü e, dışarı çıkarıyorlar vesaire vesaire. Bunlar benim için önemli şeyler. E, ben yokken sadece evde otursun istemediğim için e, bu şekilde bir çözüm bulmayı ürettim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çevren ve akraban, ailen olmadığı zaman böyle olmak zorunda. En azından böyle bir şansım var. Bu da önemli bence. Çünkü böyle bir şansımız olmasaydı da olabilirdi. O zaman da yani paranla bile çocuğu hiçbir yere bırakamazdın. Ve bu da gerçekten zor bir şey olurdu. Ee, o şekilde şimdi şu anda otobana çıkıyoruz. Ee, dediğim gibi yarım saat kırk dakika sürer. Çünkü belki daha fazla bile sürebilir. Çünkü trafik çok fazla oluyor. Oraya doğru gidince biz biraz daha köy kısmında kaldığımız için orası daha böyle e, şehir yani, o sebepten. Sonrasında görüşürüz arkadaşlar.
Resmen arkadaşlar bugün çarşamba, hastanenin en dolu olduğu gün zaten çarşamba günleri maalesef. Resmen hiçbir yerde yer yok ya, bu kadar olur ya. Aşağıya eksi ikiye geldim şu anda, bura bile tıklım tıklım, ne yer var ne bir şey var. Yani hayret, gerçekten hayret bir şey. Bir de e, çocuk şeyleri var burada işte, engelli parkları, çocuk parkları, şey çocuklu aileler için parklar, öyle söyleyeyim, çocuk parkı derken. Yani her yer dolu şu an, gerçekten hayretler içerisindeyim ya. Hiçbir tane yer yok. Böyle bir şey olabilir mi? Hani uzağa park etmek de sorun değil biliyor musunuz? Ama yani bu kadar olur. Gerçekten bu kadar olur. Evet Afra, sen de aynısını söylüyorsun biliyorum. Hani şuralara duralım, yeşil gösteriyor ama ilk defa böyle bir şey başıma geliyor bu arada. Yani hep doludur da bu derece hiç dolu olduğunu görmemiştim. Demek ki bugün baya baya böyle. Ha, şurada da bir kapı var. Aynen buradan artık çıkacağız. Ee, arabayı da şuraya bir yere park edeceğim şimdi. Bakalım burada duracak yer var mı? Çünkü yine buralarda hep şey yerleri. Aa, ne derler? İşte alışveriş vesaire. Burada şimdi bir yer gördüm. Oraya duracağım. Resmen beş dakikadır park arıyorum az önce. Baktım yani hayret bir şey. Gerçekten hayret bir şey. İnsan hayret ediyor. Bir de e, rahat Afra'yı çıkarabilmek için şuraya duracağım şimdi. Çünkü Afra'yı rahat çıkarabilmek için şeye ihtiyacım var. Hmm, yani rahat bir parka ihtiyacım var. Öyle her yere de duramıyorum. Birincisi arabam çok büyük. O da var. Şu arabamı şu tarafa koysam mı acaba? Şu şekilde. En rahatı böyle yanlara bir yerlere koymak olacak.
Arabamı buraya park ettim. Oğlumun arabası çok şey bir arabası yok ama e, yani idareten bununla gideceğim şimdi arkadaşım. Şu şekilde her yer tıklım tıklım gerçekten, yani hayretler içerisindeyim. Bu derece dediğim gibi dolu hiç olmamıştı. Bir de tam da bu saatte genelde saat, çünkü şu an dokuz oldu, geç kaldık. sekiz kırk beşteydi randevumuz. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi çıkışı bulalım. Evet, kontrolümüz bitti. Her şey yolunda çok şükür. Bir sıkıntı olursa gideceğiz. Onun dışında bir ay sonra kontrolümüz var tekrar. Ee, dikişler de kendisi çıkıyor zaten. Yani şey, dikişleri çıkarmalarına gerek yok. Bu da iyi. Kendi kendine eriyor mu artık? O şekilde oluyor. Şimdi arabaya geldik. Her yer tıklım tıklım. Hiç kimse yer bulamıyor. Herkes arabayla yer arıyor. Çok enteresan bir gün bugün. O şekilde şimdi eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Afra uyudu. Ben saçlarımı şimdi bağladım. O kadar sıcak ki şu an zaten sesim muhtemelen az geliyordur. Ee, hava şu an yirmi bir derece gösteriyor ama eminim daha sıcak. Ee, camları açacağım şimdi. Klimayı kapatacağım. Afra uyudu şu anda. Ee, otobana çıkınca yine açarım. Saçlarım da olduğu gibi olduğu kadar artık. Ee, saat şu an on. Biz şu anda e, otobana birazdan çıkacağız. E, kontrol iyi geçti. Çok şükür bir sıkıntı yok. E, bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Bugün e, kadın e, yani şey yardımcı ha- hanımefendi e, saat hmm, aşağı yukarı dörde kadar bizimle. Belki onunla parka gidebiliriz. Belki ben sadece Bars'la gidebilirim. Daha tam emin değilim. Ee, belki de hep beraber gezsek daha iyi olur. Emin değilim. Çünkü ben biraz Bars'la vakit geçirmek istiyordum ama iki üç gün sonra sürpriz bir yolculuğa çıkıyoruz Bars'ımla. Ee, o yüzden de belki artık bu iki günde kızlarımla vakit geçirmek istiyorum. Ee, o yüzden zaten oğlumla bir hafta tatile gidiyoruz çünkü. Ee, tabii ki sizi de götür çıkar, şey yapacağız, e, yanımızda götüreceğiz. E, o şekilde bir yolculuğumuz olacağı için sanırım bugün e, kadın da olduğu için e, kolaylıkla çocuklarla şey yapabilirim. E, bu da benim için çok çok önemli. Çünkü e, ben evde oturup işte şöyle böyle yapan bir insan asla değilim, olamıyorum. Ha, tek bir şey var. Şu an çocuklar öğlen uykusuna yatar. Onlar öğlen uykusundayken belki ben bir e, dinlenebilirim birazcık. Onun dışında zaten hep e, çocuklarla birlikteyiz. O şekilde. E, şu an bizim bahçe yanıyordur saat on. Tam güneş ortadan e, vuruyor çünkü. E, şemsiye falan da kurtarmaz yani, aşırı sıcak. Ama e, şey olduktan sonra e, öğleden sonra üç gibi falan bahçede oturulabiliyor. Muhtemelen akşama doğru bahçede otururuz. O şekilde.